İzmir dağlarında çiçekler açar. İzmir dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Yaşa Mustafa Paşa.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Selam olsun büyük Türk milletine. Bu arada Yusuf Akçura vefatının 89 yıl dönümü oldu. Yıl dönümün şükür biraz hatırladık. Sosyal medyada paylaşımlar yaptık. Türkiye'de az olsa da kitapları yayınlanıyor. Ne yazık ki tüm hatırımız bu. Büyük Mustafa Kemal Atatürk'ün yanında olan, Türkiye kurucularının birisi olan, İstanbul'u kurtaranların birisi olan Yusuf Akçura ismi maalesef hala yeterli derecede ölümsüzleştirilmedi. 89 yıl geçti ama ne yazık ki hala Yusuf Akçura ismi sokak caddelere, stadyum okullara, üniversitelere, meydanlara verilmedi. Zamanında bildiğim kadar Ankara'da Yusuf Akçura sokağı vardı ama o da değiştirildi. Kedi Seven sokak oldu. Şükür Manisa ve Adana'da Yusuf Akçura sokakları var. Ama ne yazık ki Türkiye başkenti Ankara, İstanbul'da hiçbir Yusuf Akçura ismi olan ne sokak ne cadde bir şey yok. Hala yok. 89 yıl geçti arkadaşlar. 89 yıl düşünün. 5, 10, 20, 30 yılda değil hatta. 89 yıl geçti. Biraz zamandan sonra, yani birkaç ay sonra Yusuf Akçura vefatının 90 yıl dönümü olacak. Ve bu yıl dönümü biz neyle geliyoruz? Neyle geliyoruz? İsmi hala ölümsüzleştirilmedi. Hala bir şey yok. Önce Yusuf Akçura ismi en güzel meydanlara, en güzel büyük cadde sokaklara, okul stadyumlara, en azından kütüphanelere verilmesi lazım idi. Ama yok. Ne yazık ki yok. Aynı zamanda Yusuf Akçura gibi Sadri Maksudi, Ayaz İshaki isimleri de adaletsiz olarak unutuldu. Nüfusu 20 milyon olan İstanbul'un küçük bir sokağı Sadri Maksudi ismi. Bitti. Tüm saygımız bu. Tüm hürmetimiz bu. Arkadaşlar bu çok önemli konudur. Milletimiz için çok hizmet veren Yusuf Akçura'nın ismini ölümsüzleştirmek çok önemli. Ve çok lazım. Ve çok hızlı yapmak lazım bunu. 9 yıl geçti arkadaşlar. Yusuf Akçura ismine hala yeterli derecede değer yok. Ama neden hala yok? Neden hala Yusuf Akçura en azından Yusuf Akçura ismi sokak caddelere verilmedi? Soru açık arkadaşlar. Şimdi bunu kimseye tepki göstermek için dile getirmiyorum. Benim tüm amacım Yusuf Akçura'nın, yani onun vefatının 90 yıl dönümün iyi derecede Karşı alalım. Yusuf Akçura ismin ölümsüzleştirelim. Bu işe acilen başlayalım. Yusuf Akçura ismin güzel sokaklara, caddelere, meydanlara, üniversitelere, okullara, kütüphanelere verilmesi lazım. Bu önemli. Sözde değil, işte Türkçü olalım. Sözde değil, işte insanın değerini bilelim. Sözde değil, işte değerini gösterelim. 2022 yılda Yusuf Akçura doğumunun 145 yıl dönümünde Türkiye'nin 20'den fazla büyükşehir belediye başkanlarına biz bu konuda mektuplar gönderdik. Ama ne yazık ki hiçbirisinden cevap olmadı. Tabii ki ben yabancı Türkçüyüm. Ben yabancı Türk'üm. Ve benim sözüm geçmez. Ama Türkiye'de ne kadar Türkçü kuruluşlar, dernekler, dergiler var. Türkçü belediye başkanları da mutlaka vardır. Arkadaşlar, size sesleniyorum. Yusuf Akçura ismin ölümsüzleştirelim. Bu işi birlikte yapalım. Belki gerek olursa imzalar toplayalım. Olur. Birlikte yapalım ve de Yusuf Akçura'nın vefatının 90 yıl dönümün yeterli derecede ismin ölümsüzleştirerek karşı alalım. Yusuf Akçura heykelleri yapalım. Yusuf Akçura ismin her yerde millete tanıtalım. Bu adamın çalışan işleri o kadar çok ki adaletsiz olarak unutulduğuna tepki gösteriyorum. Adaletsiz olarak unutulduğuna razı değilim. Bu yüzden ben sizi hepsinizi çağırıyorum. Yusuf Akçura ismin aynı zamanda Sadri Maksudi, Yusuf Akçura ve diğer büyüklerimizin isimlerin milletimize hatırlatalım, ölümsüzleştirelim. Bu çok önemli. Arkadaşlar, hepinize sesleniyorum. Tüm Türkçülere sesleniyorum. Bu işi birlikte yapalım. Birlikte yapabilirsek başarılı olur. Yaşasın büyük Türk milleti.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.